Değerli dostlar, aracımız 2013 model Renault. Bu araca kaborta boya ve mekanik ekspertizi yaptık. Ustam, bu aracımızın kaborta boya bölümünü anlatır mısın?
Aracımızın şaselerinde herhangi bir sıkıntısı yok. Motor kabutumuz orijinal. Çamurluğumuz boyalı. Ön kapımız değişmiş. Arka kapımız boyalı. Tavanımız orijinal. Arka çamurluğumuz boyalı. Bagaj kapağımız değişmiş. Sol arka çamurluğumuz boyalı. Arka kapı, ön kapı cıvatalar oynanmış ama orijinal. Sol ön çamurluğumuz boyalı.